Yargıda Ilgaz Ceylin'e bir hata yaptım derken muhtemelen hiç yapmayacağı şekilde Haluk Bey'in evine gitmesi, hatta Burak'la konuşmaları savcının yapmayacağı bir şeydi. Özellikle Burak'a sevdiklerim için her şeyi yaparım demesi, katile karşı bunu söylemesi, onu tahrik etmek ve sevdiklerini hedef haline getirmekten başka bir işe yaramaz. Nasıl ki daha önce Pars doğru düşünemeyip basın açıklaması yaparak bir hata yapmış ve bunu gören Burak aileyi tekrar topladıysa maalesef Ilgaz'ın yaptığı da benzer bir konuşmaydı. Ayrıca Ilgaz'ın sevdiklerim için her şeyi yaparım demesi, katili yakalamak için ölümcül bir oyuna girebileceğini de düşündürüyor. Bunun sonucu altı ay sonraki olacaklara bağlanabilir ki artık o kadar zaman da kalmadı. Eren'in vurulmasına gelirsek de bunu yapan tabii ki Ilgaz değildi. Burak mı dersek o da Eren'i vurmadı. Çünkü Burak hiçbir zaman kendisi öldürmüyor. Mahzende de aileyi toplayıp kendilerini öldürmelerini beklemişti. Bu olay Serdar'la ilgili olabilir. Eren'in kızı Serdar hakkında bildiklerini anlatırsa o da onun peşindeyken Serdar tarafından vurulmuş olabilir. Serdar'ın her şeyi yapabilecek biri olduğunu da biliyoruz. Taksicinin katili ise sürekli çekingen, korkak tavırlarıyla dikkat çeken emlakçı gibi duruyor. Özellikle üç ayrı sahnede dikkatlice bıçağa odaklanması gözlerden kaçmadı. Tabi yargı dizisi özelinde yapacak kişiye değil de en olmaz denileni incelemek daha doğru oluyor. Diğer kadının tepkileri dikkat çekse de, hatta Ilgazlar içeri girmeden önce Ceylin'e bıçak çekse de taksiciyi öldürmediğini düşünüyorum. Derya Savcı ile ilgili bazı iddialarda altından bir şeyler çıkacak, o da sonuçta ailesini kaybetmişti gibi şeyler konuşuluyor. Bu konuda onunla ilgili sıkıntılı bir durum çıkmayacaktır. Bir kere ailesini kaybetmedi, sadece eşini kaybetmişti. Ayrıca Pars'a bir şey olmaması için nasıl çırpındığını da gördük. Yani Derya Savcı'dan kötü hiçbir şey çıkmayacaktır. Pars Savcı yeni bölümde Neva'nın ölmeden önceki fotoğraflarına ulaşacak ve bu onu mahvedecektir. Yekta Pars'ı daha önce yanlış yola sapmaya itmiş ama Ilgaz onu bu durumdan kurtarmıştı. Bir daha aynı hatayı yapmayacaktır. Son olarak Ilgaz'ın hanımın canı çekmiş turşu da alalım sözleri dikkatlerden kaçmadı. Özellikle Gül'ün de torun vurgusu yapması Ceylin'in hamile olabileceğini gösteriyor. Muhtemelen yakında Ceylin'in hamile olduğu ortaya çıkacaktır.